Bu kez çok spesifik bir başlık ile karşınızdayım. 1.0 E-TSI Octavia ve 1.5 TSI Troc ile 40 kilometrelik bir sürüş gerçekleştireceğiz. Ben kuzenlerimin ekonomik bir sürüş yapmayacağını bildiğim için adil olması açısından sürekli onlara uyarak yakın bir sürüş gerçekleştireceğim. Diğer araçta çekim yapamadığımız için en son sonuçları da yan yana size koyacağım. Şimdi Octavia 1.0 hibrit bir araç.
Oo, arabaya bak Miraç, arabaya bak. Bak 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 bak.
Troc ise 1.5 düz ACT TSI 150 beygirlik bir araç.
Gördün mü? Parlak parlak.
Ama ben onlara uyacağım için çoğunlukla hibrit olayından faydalanamayacağım ve tüketimim normal değerlerin yarım litre kadar üstünde muhtemelen olacak. Benim bu sürüşteki her zaman yaptığım tüketim 3.8 ile 4.1 arasında değişiyor ama şimdi sonuçlar farklı olacak. Ben çoğunlukla 5'er kilometrelik periyotlarda videoyu atlatacağım. Şu anda mesela motorum kapalı çünkü viraja yaklaşıyoruz ve ben genelde dibine girip fren yapmaktansa geriden freni bırakmayı tercih ediyorum. Şu anda sabit hızda sürüşümüz devam ediyoruz. Ve yine ayağımı gazdan çektim. Motorun kapanmasını sağlayarak ekonomi tasarruflarını yerine getiriyorum. Bu arada şöyle bir şeyden söz edeyim. Bu E-TSI motorunu her gaza bas bırak yapışınızda motor açılıp kapanıyor. Her frene bas bırak yapışınızda da motor açılıp kapanıyor. Yani sürekli olarak motor aç kapa şeklinde bir görev yapıyor. Ama mesela 40 km hızının altına indiğimde frene bastığımda motor geri çalışmıyor. Öyle bir güvenlik payı bırakmışlar sanıyorum ki. 40 kilometrenin üzerinde frene basarsanız motor tekrardan kompresör etkisi yaratabilmek için motoru çalıştırmak durumunda kalıyor. Ama motorun kapanması için hız sınırı yok.
Sürüşümüzün yavaş yavaş sonlarına doğru gelirken gördüğünüz gibi benim tüketim değerlerim, yani çok dikkat etmeden kullanmama rağmen 4.8 bandında geziyor. Beklediğim de buydu zaten. Ve sonuçlar geldi. Görüşlerinizi yorumlarda belirtirsiniz.